Hepinize merhaba ahbaplar. Higgsin'in Malikanesi'ne hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte GTA Vice City Türkçe Dublaj'ın 11. bölümüyle zaman ne çabuk geçiyor. Sizlerle birlikteyim. Bakalım başımıza neler gelecek hep beraber görelim. Videoya geçmeden önce yorum yapmıyorsunuz zaten. Yorumu geçtim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteklerine çok ihtiyacım var. Bunu her zaman dile getirmek zorundayım. Çünkü ben edit yapıyorum, şeylere uğraşıyorum ama emeğimin karşılığını alamadığımı fark ediyorum. Emek verilmeden de abone kasılıyor zaten. Bunun hepimiz farkındayız. Yapacak bir durum yok. 60 bin liraya burayı alalım. En azından bu film stüdyosu olarak bir emeğimizin karşılığı olsun diyelim. Sizlere hediyem olsun. Bakalım bu film stüdyosunda başımıza neler gelecek. Dur dur dur. Eğer desteklediysen beni, sana da çok teşekkür ediyorum. Sana. Sen benim canımsan, sen benim ciğerimsin. Bunu da bilmeyi hak ediyorsun. Hadi bakalım.
Naber? Halin keyfini mi? YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Kolçaları. Kim bu kadar büyük bir köpek balığı gördü ha? Bunların hepsi buradan gidecek. Bu işi neden yapıyorsun sen? Ha? Nedeni bu. Ne lan bu?
Bu benim sanat eserim. Güvenlik.
Bana bak seni göt tıpası. Sen artık benimsin. Buradaki her şey benim. Burayı tersine çevireceğim. Seni zengin yapacağım.
Aa, sen Ömer Duman mısın? Ama senin burada olabileceğin...
Aynen öyle. Burada bazı değişiklikler yapıp gerçek para kazanmaya başlıyoruz.
Kesinlikle. Daha önce düşündün mü?
Önce mükemmel kızlar gerekecek tabii.
Evet, mükemmel kızlara hem de. Vay anasını.
Bu adam bunun bedava sanat saçmalığı olduğunu mu sanıyor?
Harbiden.
Sanırım balıklarla ilgili film izleyen herkes gibi.
Film stüdyosunda değişiklik var mı ya? Şuraya Türk bayrağı koydularsa çok iyi, merak ettim. Amerika bayrağı lanet olsun. Kocaeli'nde niye Amerika bayrağı var? Umarım yapımcılar izliyordur. Versiyon 2 çıkmadı herhalde. Çıktı mı? Abi araba yok. Araba beni eziyor bu arada. Dur lütfen dur. Araba beni ezmiyor meraklı. Gerçekten canım çok azalıyor. Ya videoya geçmeden önce canım 30'a kadar düşürdü bu NPC'ler. Bununla mı almaya gideceğiz? Evet, bu arabayla almaya gidiyoruz. Başka çaremiz yok. Araba çıkmıyor. Araba vermiyor bize oyun. Oyun bizi sevmiyor. Ama siz bizi seviyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Sizin yorumlara yazmanız lazım. Belki oyun seni sevmiyor ama biz seni seviyoruz gibisinden güzel bir yorum. Tav olabilirim yani sizlere. Dünyanın en iyi arabasıyla bunu yapıyorum ya.
Hadi bakalım. Bu araba gerçekten olmaz bu görev için ya. Mars Cafe mi? Belki Mars Cafe değil de buraya hani Facia Cafe falan da yapılsa. Hapşırabilir miyim izninizle? Ben bu arabayla bu görevi yapabilirsem eğer bence bir video beğeni gelir. Yürüyerek almam gerek. Aa, BMW'yi alsaydım keşke. Biz bu kadını nereden bulduk ya?
Hey Cazibe, sinema için yetenekli birini arıyorum. İlgilenir misin?
Tabii ki ama önce menajerimle görüşmelisiniz.
Ne yaptığını zannediyorsun lan?
Bugün evde kalmalıydın.
Şu götoşa inanabiliyor musun?
Oğlum bırak, kendiyi de vuracaksınız lan. Abi bak bırak. Peşime gideyim. Cazibe sen burada bekle. Ben niye adamın peşinden koşuyorsam? Gelsin Philip Institute'unda halledeyim adamı. Motoru alsam iyiydi. Baksanıza motor çok hızlı ya. Şimdi bu görevi gerçekten bu arabayla yapmak yetenek ister. Onun için bu ayın güzelliği peki şaka mı? Bakın bu kadar kolay. Ben motorla almak istiyorum ya. Motorcu burada. Canım yerim motorcu seni. Sen bizim ekiptesin zaten, hatırlarım. Hatırlarsın beni. Sen de sen misin? <laughs> Milletvekilinin karısını öldürsem ne olur arkadaşlar? Büyük ihtimal devlet bana soruşturma açar ve Kocaeli'nin sahibi olamam. Kocaeli'nin sahibi olmak istiyorum. Beni anlıyor musunuz? Kocaeli benim olacak. Yalnız Ömer'in hırsı bir... Büyük ihtimalle Ömer diyeceğim. Gel bakalım bebeğim. Ya İlla ki yürüyerek mi gelmem gerekiyor?
Çabuk ol, hadi gidelim.
Gel atla. Hadi götüreyim seni. Bu araçta Mercedes'le mi buluşsam? Evet işte bu. Mercedes, biz geliyoruz. Polisler artık bizi bulamaz. Mercedes, burada mısın güzel kızım? Doğrusu Mercedes değil, Lara. Lara.
Yani nasıl kendimi iyice kaptıracağım bu milletvekilinin karısı yüzünden. Oğlum milletvekilinin karısıyla bizim ne işimiz var ya? Adam bu videoyu izler mi izler.
Merhaba Lara.
Hey Ömer, parti ister misin?
Şimdi değil güzelim. Baksana, filmlerde oynamak ister misin?
Tabii ki ucuz ve döküntü olmadığı sürece.
<laughs> İşe alındın. Arabaya bin.
Vay, araba motorumuz var. Ama olsun, arabamız da var. Karşıdaymış. Polis arabasına mı binsek? Atlayın kızlar. Oğlum ne kadar hızlı yürüyorsunuz lan siz. NPC'ler normalde yavaş yavaş böyle artistik artistik yürüyerek şey yapar. Film stüdyosuna gidiyoruz değil mi? Evet. İsa alın. Oo, bu arabada dönüyor sandım bir an ya. Geçer mi buradan? Geçer mi buradan geçti. Dünyanın en güzel kısaltmasıydı. Hakkımı yemeyin. Motorcu mu? Dayanamam. Yolda gördüğümde motorcu dayanamam. YouTube yasaklamaz değil mi beni böyle içerikler paylaşsam? Hadi kızlar film.
Hey Ömer, ısınmak için geliyor musun?
Belki başka zaman bebeğim.
Ben almayayım Lara. Başka zaman da olmasın.
Wow, ne güzel köpek balığı.
Köpek balığını sevdilerse sıkıntı yoktur.
Film nasıl gidiyor Emin?
Mükemmel. Cazibe doğal ama şu kız var ya doymak bilmiyor. Ben ışıkları kontrol ederken tüm ekibin yarısıyla fingirdeşiyordu. Her neyse, yarın bir bir yerlere gidip boz sahneleri çekeceğiz.
Bot sahneleri mi? Ne bot sahnesi?
Dev köpek balığı gelip de balıkçıların arasına dalacak ya hani.
Dev köpek balığı hakkında ben sana ne demiştim?
Ah siktir.
Dev köpek balığı yok, anladın mı? Kameraları doğru yere odaklasan yeter.
Tamam tamam hey Ömer. Merak etme, bunu deneyeceğim, tamam mı?
Afişler hazır mı?
Evet ama kimse bunları dağıtmamıza izin vermez. Çünkü onların hayal güçleri hiç güçlü değil.
Ben burayı sansürlemem gerekiyor.
Bu konuda endişelenme. Dağıtım için özel fikirlerim var.
Tamam. Hey Cazibe, benim fragmanımda...
Ben burayı sansürlemem gerekiyor. Siz görmeyeceksiniz. Ya belki de siz hiç bu sahneleri görmediniz. Benim gösteremeyeceğim sahneler vardı orada. Gidip başka kanallardan izleyin. Benden izlemeyin. Ben öyle bir kanal değilim. Ben ailenizin yanında izleyeceğiniz. Ananı. Bu ne? Çok güzel araç.
Bu uçak nasıl kalkıyor? Böyle mi kalkıyordu bu aynen? Tamam, bizim üstümüzden uçak uçuyor. Tamam, başlamadık. Güzel. Nereden başlayalım? O motorumuzun yakıtı var. Ve orası çok riskli ya. Bu ne? Şu taraftan başlayalım. Bu oyunda bu kadar helikopter oyun yok. Bu kadar hani şey yapmayalım. Birinden başlasak artık iyi olacak. Benzin. Oyunda demek ki istenilse benzin yapılır. Acaba bu benzin nasıl kodladılar? Bakın. Bunu kimse sormaz. Buraya bir dergileri dağıtalım. Doğru yerden mi başladık? Bu ne abi? Oh my god. Yes. Fazla da benzin harcamayalım değil mi? Harcayalım harcayalım. Yere kapaklanırsak uçak hiç uçamayız yani. Bence buradan buraya dağıtıyoruz. Güzel. Akasya durağının üstünden tabii ki geçeceğiz. Hızlı hızlı gidelim bence. Benzinimiz yeter gibi. Yetmeyebilir. Yetmeyebilir. Da benzin konusunda herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum ya. Bence dünyanın dört bir yanına dağıttık şu an. Kocaeli'nin dört bir yanında posterler var ve biz yanlış yerde bu dağıtım yapıyoruz. O maviyi almak çok istedim ama. Hadi ama. Bu nerede bu kadar ya? Oha. Yani denize dağıtalım, denize dağıtalım. Neyse su herkese aldı dergiyi son eminim. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Hepinize veriyorum bu dergileri ya. En azından bakın bakın. <gasps> Oo, oradan geçemem, durun. Orası göze alamam. Hayır. Bir de yanlış yerden geçiyoruz. Yok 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 ben. Buradan geçmek daha mantıklı.
Dergiler hiç bitmiyor değil mi? Tam buradan geçersek alırız. Baksana daracık yer ya. Ve benzinimiz de rahat ediyor, evet. Bakalım bunu da yapalım ve bütün dergileri Kocaeli'ye dağıtalım. Kocaeli'ye yanlış yerden teslimat yapıyoruz. Keşke şuradan teslimat yapsaydık, daha çok para kazandırırdı bize. Evet, videomuzun sonuna gelmedik. Tam bölümümüzün sonuna geldik. Sırada buraya indiriyorum. O kadar zenginim ki yenisini alırız. Ya da taşıtırız. Hepinize merhabalar.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var. Beni
8 milyon takipçim var. Ben bu ara sahnelerin tamamını sansürleyeceğim. Tamamını sansürlüyorum. Merhaba Cazibe, merhaba. Merhaba Cazibe. Güzelliğine hayran kaldım da bu kamera çok eski. Bu ne? Oh my godness. Cazibe haberlere yakalandı. Cazibe'nin limuzini orada bekliyor. Ya bu kamera nereye bakıyor? Cazibe'nin şoförü de kim? Yakışıklı güvenlik mi? Yakışıklı güvenlikli olan iddiaları ne söyleyecek? Video yanlış yere gidiyor. Devam. Bana motor, araç yok. Araç yok. Araç vermiyor oyun bana. Yemin ederim araç vermiyor bana. Helikopterim bile var. Daha ne isteyeyim ben ya. Hadi bebeğim. Hızlı git şuraya. Hadi hızlı. Hadi hızlı hızlı. Aa, sen de ölmeye meraklıymışsın ya. Tüh. Ama hadi ama ben arabayı hızlı sür. Bir araba bu kadar yavaş sürülmez ya. Fark etmez değil mi burada limuzin? Büyük ihtimal adam kulaklıkla müzik dinliyor falan. Bak bazı tabelalar Türkçeyken bazı tabelalar şey. Onu düzelttiler mi acaba? Kırmızı ışıkta geçiyor bu. Ah, hemen milletvekilisiniz değil mi? Ya da milletvekili adaylarınızda kesin baktınız kazanıyorsunuz. Hemen şey yapın zaten. Ulan var ya. Bir de kendini kaybetmek için ne yapıyor? Bu manevralar falan mı? Oğlum dibindeyim zaten. Artistlik yapmana gerek yok. Direkt sür şu arabayı. Hızlı sür, hızlı. Milletvekillerinin araçları ne kadar hızlı gidiyor biliyor musun sen?
Arada bazılarından geçiyor sanırım. Bazılarından yok lan, hepsinden geçiyormuş trafik ışıklarından. Neyse hadi yukarıdan bakalım biraz da. Özel güvenlik.
Hey!
Ah, cazibe. Bana mantar diyebilir misin?
O çaltı, yani mantar. Ne dersen odur.
Bunu ben Türkçe'ye çevirmezdim ya. Bu binayı değil mi? Bu binanın hemen altına park edelim. Buradan da girişe girelim. Tabi buranın girişi kolay, çıkışı zor olacak. Bir an şurayı değiştirdiler, çok şey şaşıracaktım. Lütfen atlamayın falan gibisinden bir ibare var. Arayın. Keşke arayabilsek. Ne giymiş öyle? Mantar adamı seslendirenler bu kıza çok üzüldüm. <laughs> Yeter bence, çekilen biraz daha mı çekeyim hadi.
Ah, mantar. Sanırım biri bizi izliyor.
Kim izliyor?
O kamerayı bana ver.
Kamerayı bana ver diyen kim? Sanırım renderlamıyorlar, çok ballıyım. Evet ballıyım. O kadar rahat inmem normal değil. Oo tamam. Altta bekliyorlarmış. Dua et mermilerim geçmiyor. Tamam anladık. Kafadan tek yiyor musun? Kafadan tek yiyorsunuz bak. Bazen öyle kasıyor ama olsun. Siz özel güvenlik misiniz? Ares misin? Siz özel güvenliksiniz ya. Lan benim helikopterim de... Abi bu ne, benimki hemen gidiyor yok oluyor. Şey yapamıyorum yani. Şu an aşırı sinirlendim. Benim normalde helikopterle gitmem lazımdı. Bu sizi kim öldürdü? Dur artistlik yapma memur bey. Bizim görevimizi tehlikede tutacak olan sen değilsin. Helikopteri ben oraya park etmedim ki ya.
Boyamaya gitmeye gerek var mı? Boyamaya gitmeye gerek yok. Bizim film stüdyomuz yeter zaten bizi korumaya. Ah, sanki birileri bizi izliyor Charlie. Seni kim izleyebilir ya? Seni zaten herkes izliyor. Memur Bey, şurada iki kelam laf ediyoruz.
İki kelam laf etmek istiyor.
Hoşça kal Lutz.
Dur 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 gitme.
Ama bak arabam bizden daha iyi be. Dönmen lazım. Senin araba dönmüyor mu? Dönmüyor. Bak bunun arabası dönmüyor. Şu arabaya çarp hop. Vay ne kadar profesyoneller. Lan kapımı kapatmışsınız. Oo, yanıyorum. Yanıyoruz Fuat abi. Yanıyoruz Fuat abi. Bırak. Yanmayalım. Yanmayalım Fuat abi. Ne oldu? Oo, polislere bak. Ne oldu? Havanız söndü. Oha, kaç polis çıkarttı lan bu oyun bana. Resmen beni öldürmek için suikast düzenliyor oyun bana ya. Yani ben bunu normalde paylaşırım. Ya bu kadının dergileri her yerde değil mi şimdi? Biz oyun dosyalarının içinden geçiyoruz büyük ihtimalle. Hadi gidelim. Bunu nasıl yapacağımız şöyle bir ekranda şey geçiyormuş falan. Hadi bakalım. Bu motora ben güveniyorum. Bizi yarı yolda bırakmayacaktır. Tamam. Yürüyerek mi çıkmamız gerekiyordu? Motorla çıkalım. Ofise de girelim. Merhabalar, merhabalar, iyi çalışmalar. <laughs> Geri geri sürecek misin? Teşekkürler Tommy. Hadi Ömer. Oğuzhan, Oğuzhan. Oğuzhan Ömer. Ben Oğuzhanlarla Ömerlerle pek aram değil. Başlamak için pencereyi kırıp sabah 7'ye kadar geç geçen sigara diyemiyorum. Tamam. Tamam tamam, halledeceğiz. Umarım. Çık önümden. Çık lanet olası.
Hayvan gibi sürsem ne olur, bir şey olmaz değil mi? Bence buradan bakmamız lazım ya. Evet, oraya atlayacağız. Güzel. Tamam. <gasps> Düşme. Buradan nereye? Karşı, okey. Birazcık böyle yapsam. Motorum düşmesin. Motorum düşmediğine sevindim. Sabah yeteri daha çok var. Onun için hayli hayli yaparız da. Abicim. Buradan bir destek alacağım. <gasps> Yok iyi. Yukarı çıkabiliyorum değil mi? Ayrıca canım yok. Ama bunun taktiği var değil mi? Var tabi. Bir taktik uygulayacağız. Canımızın 4 olduğunu görüyorum bu arada. Eğer can gördüyseniz ben de görmüş olabilirim orada. Altta bir şey vardı ama. Ben... Haydi ama bu çok hareketli lan. Çok hareketli. Şunun hareketini görüyor musunuz? Tamam, bu helikopterle yapıyordu normalde, hatırladım, ben motor aldım artist artist. Ama bu çok hareketli. Yani geri geri uçurabiliyorsam benim değil motorun yeteneğidir. Bassamayacağım. Ya o kadar dandik ki bu helikopter. Keşke oradaki helikopteri alsaydım. Buradan git sakin sakin. Atla buradan. O zırh da var. Çok iyi. Buradan karşıya geçelim.
Yani bu helikopter sağlam yapılmıştır büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Hadi. Ya baksanız bak sağa dönmek istiyorum sağ. Hani altı üstü sağa döneceğim, yok döndürmüyor. Buraya da Burger King reklamı güzel gider mesela. Şurada bir güzel reklam yapılır. Bence hızlı güzel bir şekilde geçtik. Geldik de zaten. Lan gelmedik mi daha? Evet tamam, burada iniyoruz. Ya burada normalde orası açılacak falan diyordu ama. Merdivenleri var diye ne güzel. Ben şunu yaparsam yeter ama. Ya burası surlar etmiyormuş gibi bir de bunu yapıyoruz. Koca binanın duvarına. <laughs> Tamam hadi burayı da aldık, satın aldık. Bence büyük ihtimalle de 12. bölümde bu bölümlerin yavaştan sonu geliyor gibi hissettim. Siz de öyle hissettiniz mi? Burası da artık para basıyor. Güzel. 8000 verdi. 8000 iyidir. 8000 güzeldir. Ya buraya helikopterle de gelebiliriz. Aksiyona hiç gerek yok yani. Buradan tekrar bir gidelim. Bir can almaya gidelim değil mi? Hastane şurada zaten. Hastane nerede? Hastane burada. Ama artık arabaya ihtiyacım var belli. Hayır, inersem ölürüm diyecektim. Kim arıyor beni?
Ömer, ben Atakan. Nasılsın kardeşim?
Ne istiyorsun Atakan? Sahte etiketli kıyafetler istemiyorum artık.
Çok komiksin ama bilirsin sahtekarlıkla işim olmaz. Sadece filmlerinde bir rol kaptın mı onu soracaktım. Yurt dışına kaçtım. Çok mu hapis attım ha? Senden fazla para kazanıyorum.
Aferin Atakan, bunu aklımda tutacağım.
Ciddiyim. Senin için yaptığım onca şeyden sonra beni unutma.
Unutturmuyorsun zaten.
Adam bile yolunu buldu, zengin oldu ya. Merhaba kızlar. Hadi şu ambulansı. Lan ne zaman çaresiz kalsam araç yolluyorsun. Dur dur dur. Araç var, görmüyor musun? Buradan gidelim. Almamız gereken bir yer kalmadı ama yapmamız gereken görevler var. Bence onları da yapalım.
Yani bizim Paul'un görevlerini şimdi mi yapalım? Yoksa sonuncu bölüm bence 12. bölüm olsun. Daha efsane olmaz mı? Evet, bence daha efsane olur. Evet. Daha efsane olur. Arada dublaj sesimi mi kullansam bilmiyorum Carl. Tommy lanet olsun. Bu can yeleğini alman lazım. İhtiyacın olacak. Çünkü bir sonraki bölümde güzel şeyler olmayacak. Spoilers verelim. Ve yavaştan bence bölümün sonuna gelelim. Ve havuz kenarında. Sanki bizim havuzumuzmuş gibi. Evet ahbaplar, bir bölümün sonuna gelelim. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Sizlerle bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Zaten arkadan gelen sesi duyuyorsunuz. Kanalıma destek olmak için abone olmanıza çok ihtiyacım var. Öne çıkarılması için yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Bunları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz diyelim. Sizlerle diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.